Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmalı Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz hücre zarından madde geçişleri. Test numaramız yedi arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Su moleküllerinin diyor seçici geçirgen zar aracılığı ile çok oldukları yerden az oldukları yere doğru geçişini hangisi ifade eder? Arkadaşlar suyun çok olduğu yerden az olduğu yere doğru geçmesi veya suyun difüzyonu, kısaca bakın söylenebilecek olan e, tanımımız yine e, geçerlidir. Bir de arkadaşlar az yoğun ortamdan çok yoğun ortama suyun taşınması yine ozmozun tanımını ifade eder arkadaşlar. Az yoğun ortamda su çok, madde azdır. Çok yoğun ortamda madde çok, su azdır. Dolayısıyla az yoğun ortamdaki fazla olan su çok yoğun ortama doğru bakın ne yapar yine? Geçiş yapar enerji harcamadan. Biz bu olaya ozmoz adını vermekteyiz. İkinci sorumuz yukarıda verilen bitki hücrelerinden hangilerinde difüzyon gerçekleşebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Difüzyon canlı cansız her türlü hücrede gerçekleşebileceği için arkadaşlar kolenkima pek doku canlıdır. Ksilem odun borusu cansızdır. Stoma gözenek adını verdiğimiz gaz alışverişini sağlayan canlı yapılardır. Dolayısıyla bunların tamamında arkadaşlar difüzyon gerçekleşebilir. Çünkü difüzyon, bir daha söylüyorum, canlı cansız ortam ayrımı yapmadan her yerde gerçekleşebiliyor. Üçüncü sorumuz monomer maddelerin hücre zarından geçişi pasif ve aktif taşımayla gerçekleştirilebiliyor. Buna göre aktif taşımada görülen bir iki üç durumlarından hangileri diyor basit difüzyonda görülmez diyor. Arkadaşlar basit difüzyon yağın içinden gerçekleşen taşınma şeklidir. Taşıyıcı proteinler görev almaz. Dolayısıyla aktif taşımada görevli olan taşıyıcı proteinler basit difüzyonda değil kolaylaştırılmış difüzyonda görülür. Dolayısıyla bunun görülmez olduğunu söyleyebiliriz. Yine enzimler arkadaşlar basit difüzyonda görev almazlar. E, kolaylaştırılmış difüzyona taşıyıcı proteinler enzim e, görevi yapmaktadır aynı zamanda. A T P harcanması difüzyonların hiçbirisi için geçerli değil arkadaşlar. Sadece aktif taşıma, endositoz ve egzositoz adını verdiğimiz aktif geçiş olaylarında harcanır. Dolayısıyla bunların tamamı arkadaşlar basit difüzyonda görülmez demeliyiz. Dördüncü sorumuz, maddelerin hücre zarındaki difüzyon hızları için yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. E, yağı çözen maddeler çözemeyen maddelere göre daha hızlı geçiş yaparlar arkadaşlar. Evet, alkol, eter, kloroform, benzen gibi organik olan çözücüler, e, yağı çözen çözücüler arkadaşlar zardan daha kolay geçiş yaparlar. Negatif iyonlar nötr maddelere göre daha yavaş difüzyona uğrarlar. Evet, en kolay nötrler, sonra eksiler, negatifler, en zor da arkadaşlar artılar.
e, ne yapmaktadır? Zardan içeriye alınmaktadır. Dolayısıyla negatif iyonlar nötrlere göre daha yavaş olduğunu söyleyebiliriz. Yağda çözünen vitaminler, adek vitaminleri, suda çözünen vitaminlere göre daha yavaş geçiş yapar ifadesi yanlış arkadaşlar. Yağda çözünen vitamin olan adekler daha kolay geçiş yapar olacaktı. Daha yavaş değil, daha hızlı olmalıydı. Buna dolayı cevabımız bir ve iki doğru olarak bulunur. Beşinci sorumuz, ökaryot hücrelerde gerçekleşen bir iki üç olaylarından hangileri prokaryot özellikteki hücrelerde de görülebilir? Yani bakteri ve arkelerde de görülebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Su aldığında kofulların büyümesi. Arkadaşlar koful zarlı bir organeldir. Prokaryotlarda bulunmaz. Dolayısıyla birinci öncülümüzü düşünemeyiz. Antijen özellikteki proteinlerin fagositozla hücreye alımı. Arkadaşlar fagositoz dediğimiz olay katıların endositoz e, yöntemlerinden bakın bir tanesidir. Prokaryot canlılar arkadaşlar ne endositoz ne egzositoz gerçekleştiremezler. Dolayısıyla ikinci öncülümüzde yanlış. Oksijen ve karbondioksit gibi gazların az yoğuna doğru basit difüzyonla geçişi arkadaşlar. Evet, çok yoğundan az yoğuna doğru basit difüzyonla geçişi. Bütün canlılarda gazların taşınması bu şekilde e, difüzyonla gerçekleşir, ortaktır. Dolayısıyla prokaryotlarda arkadaşlar sadece bu olay görülebilir. Cevap Adana olarak bulunur. Altıncı sorumuz, aktif taşımada bir iki üç maddelerinin hangileri harcanır diye sorulmuş arkadaşlar. A T P harcanır, biter yani arkadaşlar, kullanılır ve bitmiş olur. Ama enzimler arkadaşlar sadece kullanılır. Bakın harcanmaz. A T P harcanıp biterken enzim yerinde kalır. Tekrar tekrar aktif taşımada aynı enzim kullanılabilir. Yine taşıyıcı proteinler de arkadaşlar tekrar tekrar kullanılabilir. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir harcanır olarak bulundu. Yedinci sorumuz, bir hayvan hücresinde bulunan glikojen ve glikoz miktarı aşağıdaki gibidir diyor. Glikojen azalmış, glikoz artmış. Yani hidroliz olmuş arkadaşlar. Ortamın suyu azalmış. Suyu azaldığına ve monomer miktarı arttığına göre yoğunluk ne olmuş arkadaşlar? Artmış. Yoğunluk artışı olursa yoğunlukla doğru orantılı olan emme kuvveti ve ozmotik basınç arkadaşlar hücre içerisinde artış gösterirken turgor basıncı azalır. Dolayısıyla arkadaşlar hangileri artar diye sorduğu için bize cevabımız Denizli olarak bulunur. Sekizinci sorumuz, bir hücrede zardan madde geçişi sırasında A T P harcanmış. Ee, buna göre diyor arkadaşlar zardan geçiş yapan bu madde hangileri olabilir diye sorulmuş. Sodyum ve tuz arkadaşlar enerji harcanarak bu şekilde içeriye aktif taşımayla alınabilir. Fakat hiçbir zaman gazlar arkadaşlar ve su molekülleri, su her zaman ozmozla bakın enerji harcanmadan ve basit olan bu şekildeki gazların tamamı her zaman arkadaşlar difüzyonla enerji harcamadan içeriye alınırlar. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki yani Denizli olarak bulunur.
Dokuzuncu sorumuz, aşağıda bir amip hücresinin beslenmesi gösterilmiştir. Sıvı besini amip almış yalancı ayaklarıyla. İçeride bakın X ne olmuş? Besin kofulu olmuş arkadaşlar. Besin kofuluna dönüşür içeriye alındıktan sonra. Daha sonra bakın lizozomla birleşmiş arkadaşlar. İkisi birleşmişler. Artık bunun ismi de sindirim kofulu olmuş olur ve sindirim sonucunda oluşan monomerler hücre içerisine ne yapar arkadaşlar? Dağılırlar. İçeride kalan artıklar ise ne yapar? Boşaltım kofulunu oluştururlar. Buna göre hangisi doğrudur diye sormuş. Sıvı karakterli polimer besinler pinositoz yoluyla alınmışlardır. Evet, şuradaki bakın yöntem. X besin kofulu mudur artık? Evet, besin kofulu olduğunu söyledik ve Y ise sindirim kofuluna dönüşmüştür. Bunların tamamı arkadaşlar doğru ifadedir amiple ilgili. onuncu sorumuz. Yukarıda verilen olaylar hücre zarından çift yönlü geçiş yapanlar ve tek yönlü geçiş yapanlar olarak e, sınıflandırılacak olursa diyor, tek yönlü geçişe uğrayan ve çift yönlü geçişe uğrayanlar hangileridir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi fagositoz, pinositoz arkadaşlar endositozun çeşitlerindendir. Katıların içeriye alınması, sıvıların ama monomer olmayan sıvıların içeriye alınması olayıdır. Egzositoz da bakın dışarıya e, yine salgıların, enzimlerin, hormonların yani katı artıkların dışarıya monomer olmayanların atılması yöntemidir. Yani bu dışarı, şu olay ise arkadaşlar sadece içeri olmak üzere tek yönlü çalışır. Fakat difüzyon, ozmoz, aktif taşıma gibi olaylarımız bakın ozmoz, aktif taşıma, difüzyon gibi olaylarımız arkadaşlar duruma göre içeride olabilir, dışarıda olabilir. Yani bunlar çift yönlü çalışanlardır arkadaşlar. O zaman e, iki, dört ve altı, iki, dört ve altı arkadaşlar çift yönlü çalışan olacak. bir, üç ve beş, bir, üç ve beş ise arkadaşlar tek yönlü çalışanlara örnek olarak verilmeli. on birinci sorumuzdayız. Aşağıda verilen hücreler belirtilen ortamlara bırakıldık, bırakılıyormuş. Madde alışverişi tamamlandıktan sonra kaplara maltoz oluşumunu sağlayan enzimler konulmuş arkadaşlar. Buna göre diyor oluşan maltoz miktarlarının çoktan aza doğru nasıl sıralandığını sormuşlar arkadaşlar. Şimdi geçişler tamamlandığı zaman difüzyon ile en son durumda bakın e, ne kadar hücre içerisinde glikoz e, oluşur. Ona bakalım arkadaşlar. E, elli artı yirmi, e, yetmiş bölelim iki, otuz beş. Son durumda X hücresinde arkadaşlar otuz beş tane glikoz olmuş olur. Difüzyonla içeriye alınır. E, elli otuz daha seksen yapar. Bu da bakın son durumda yüzde kırka ulaşmış olur arkadaşlar. Şurada ise elli kırk doksan bölü iki kırk beş tane glikoza rastlarız. Dolayısıyla en fazla glikoz nerede? Burada. İki tane glikoz birleşiyordu. Bakın maltoz oluşturuyordu arkadaşlar. O zaman glikoz sayısı fazla olan da maltoz üretimi de fazla olacaktır. O zaman cevabımız üç, iki, bir şeklinde, yani Bursa olarak gerçekleşmiş olacaktır arkadaşlar. on ikinci ve son sorumuza bakacak olursak, Aşağıda verilen cam kapta A ve B kısımlarına bağırsak zarı, X kısmına yüzde otuzluk glikoz, Y kısmına yüzde ellilik glikoz, Z kısmına ise yüzde onluk glikoz yerleştirilmiş. Ve madde alışverişi tamamlandıktan sonra arkadaşlar bakın yeteri kadar bekletildikten sonra diyor. Hangi grafiktekilerden hangileri gerçekleşebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın otuz, elli, on toplarsak hepsini seksen, doksan yapıyor. Yani arkadaşlar doksan bölü üç otuzu bulmamış, bulmamız gerekiyor. Evet, otuzu bulduk arkadaşlar. Demek ki son durumda hepsinin ortamı yüzde otuzdan olmalı, dönüşmüş olmalı diyoruz arkadaşlar. Şimdi buna göre yorum yapalım. Birinci e, grafiğimize bakarsak X'teki ozmotik basınç azalmış demiş. Bakıyorum arkadaşlar otuzmuş zaten, yine otuz olmuş. O zaman değişmemeliydi. Bu şekilde azalma e, grafiğimizi gösteremeyiz. Yanlış olur. E, Y'deki turgor basıncına bakalım. Y ne olmuş burada arkadaşlar? elliymiş, otuza bakın düşmüş. Yani yoğunluğu azalmış. Yoğunluk azalıyorsa arkadaşlar e, azalan yoğunluk kadar e, diğerlerinden kendisine su çekmiş olmalı, şişmiş olmalı. Bu da bunun turgor basıncının arttığını bize ifade eder arkadaşlar. Z'deki emme kuvvetine bakalım. onmuş bakın arkadaşlar, otuza yükselmiş. Yani emme kuvveti arkadaşlar artar. Çünkü yoğunluk artmış. Yoğunluk artarsa bir ortamda emme kuvveti ve ozmotik basınç artıyor idi. Dolayısıyla bu da yanlış gösterilmiş. Cevap yalnız iki olarak bulunur arkadaşlar. Bir dahaki konu anlatımlarımızda, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.